Sonrası olay yerine jandarmanın gelmesiyle birlikte kameralara yansıyan görüntüleri dün ekranlarınıza taşırmıştık. Birçok yerde izlediniz ama ATV Haber bugün tam da o saldırı anında, yani gerginliğin en sıcak dakikalarında neler yaşandığını belgeleyen o anların görüntüsüne ulaştı. Yani feribot kamerasına. İşte Mesut Çiftçi'nin özel haberi.
Görüntüler feribottaki kavgaya ait. Kavgaya karışan beyaz gömlekli kişi Emre Belözoğlu. Fenerbahçe kaptanı Emre Belözoğlu Beşiktaş taraftarıyla yumruk yumruğa kavga ediyor. Ortalık bir anda karışıyor. Feribot kelimenin tam anlamıyla savaş alanına dönüyor. Kavga feribotun dışına da taşıyor. Tekmeler havada uçuşuyor.
Erkek ol. Ulan ben erkek kralıyım. Benim adım Murat. Adım Cevahir lan. Duydun mu? Aziz Yıldırım'ı da ben tokatladım lan. Ulan seni var ya.
O kavganın 4 dakika öncesi Eskihisar iskelesinde bulunan feribot için rutin bir gün. Saat tam 12.09'da feribota giriş yapan cipte Emre Belözoğlu var. Aracında yalnız değil, yanında eski futbolcu Orhan Ak'ta var. Diğer yolcular gibi feribotun hareket etmesini bekliyorlar. Ne oluyorsa 4 dakika sonra oluyor. Saat tam 12.23. Üzerinde siyah beyaz kıyafetler bulunan bir kişi Emre'nin aracına yaklaşıyor. Görüntüye hemen sonra birkaç kişi daha giriyor. İddiaya göre o sırada Fenerbahçeli futbolcuya sözlü taciz başlıyor. Yine iddiaya göre küfür ediliyor.